Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlarımla beraber. Ee, robot işgali oynayacağız. Neden attılar? Hı, bilmiyorum ama. Aa, elmas kapmaca girmişiz arkadaşlar yanlışlıkla. Arkadaşlar her an ölebilirim, canım çok. Zaten Spike'ın canı normalde çok az arkadaşlar. Bence Spike'a bir buff gelmeli can şeyinde. Arkadaşlar maalesef Daryl aldı onları. Aha! Arkadaşlar her an alabiliriz onları. Şöyle Sprout'a yardıma gidelim. Sen ne yapıyorsun acaba? Ben anlamadım. Arkadaşlar şu tren olmasa. Gerçi tren bize de yardım ediyor. Hadi iki tane alınca oluyor. Arkadaşlar şu an her an ölebiliriz yani. Arkadaşlar geri sayım. Arkadaşlar bence yenildik. Arkadaşlar hep maçı döndürüyoruz.
Nerede arkadaşlar ya bunlar? Arkadaşlar kaybettik. Bir tek hesaplaşma girelim. Arkadaşlar dikeniyle öldürdüm. Beş kişi kaldı. Göreve de bakmadık ya, beleş. İnşallah bir tuzak kurmamıştır. Şöyle bakalım. Yok, tuzak kurmamış. Neden bırakmışlar anlamadım. Bak Dynamike, sana bir gelirim. Hı, hı, hı. İşte bu. Arkadaşlar şu enerji içeceğini de alırsak. Güzel oynadık ya. Tamam, kazandık bence. Oradaki Jack'i alacak. Eminim ki. Arkadaşlar Jack'i yokmuş. Jack'i nerede? O da aldı. Kesin aldı. Yo, almamış arkadaşlar. Tamam, almayacağım, hadi onu. Veya alayım alayım. Ziyan olmasın. Zaten zehirle geliyormuş. Şöyle. Arkadaşlar onu hemen öldürdük. Ah, şimdi de arkadaşım yine çağırdı. Çift hesaplaşma. Ben de Spike'da gireyim gene arkadaşlar. Arkadaşlar like atın bu videoya. Ve kanalda abone olun. Arkadaşlar şu kro.
Öldük maalesef ya. Beşinci olduk. Hadi kabul et. Neden ya? Arkadaşlar hemen şöyle kutuları kırmaya başlayalım. Arkadaşlar baskın. Arkadaşlar bir takıma yok ettik. Arkadaşlar sekiz bit öldürdü beni. Lütfen saldırmayın. Oo, taret alabilirdi arkadaşlar. Crow. Öleceksin. Gel gel gel. O seni alır alır. Neyse hemen doğar zaten. Arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşımla videolar çok olabilir yani. Şöyle bir takım daha yok ettik. Biz de alalım değil mi? Arkadaşlar hepsi arkadaşıma kaldı. Hadi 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 alırsın. Vursana ya, canının dolmasını neden bekliyorsun ama? Ah, öldürdük. Bence birinci olduk arkadaşlar. Evet, birinci olduk. Şimdi Spike'la oynamayacağım. Görevler. El Primo'yla varmış görevimiz. Yapalım.
Ay, ay. Bu arada arkadaşlar size arkadaşımın kanalı Brawler Hakkı demiştim ya. Ee, ismini değiştirmiş, Oyun Tube artık. Maalesef öldük. Sprout Jesse'yi de alır ki aynen. Maalesef dördüncüyüz arkadaşlar. Hadi hazır ol. Tamam. Güzel. Şunu alalım alalım. Hemen şunu de alırız da dibimize gelmesin. Hemen gel ya, sen gel. Uzaktan vuruyorsun, dibime neden gelmiyor? Hayır, internet gitme. Hayır hayır. Oh, onu da ben alayım ya. sekiz bit nerede? Arkadaşlar. Nasıl kaçtı o ya? Ama güzel kaçtı. Aa, öldün mü sen? Arkadaşlar öldüğünü bilmiyordum ya. Herkese saldırıyor. Hadi. Evet arkadaşlar girdik. Arkadaşlar ben kutu açılımına kutu biriktiriyordum ya. Onlardan bir Crow çıksa. Ne güzel olur be. E sen neden onu ateş etmiyorsun ki? Alırım işte oğlum siz böyle. Üf, o Dynamike de iyiymiş. Abiciğim siz ne ara yedi oluyorsunuz?
Al onları, al onları. on olduk arkadaşlar. Tabii takım arkadaşım üç oldu. Şu Dynamite var ya, kesersen. Arkadaşlar sabunlu tarayı bile kestik. Sabun diyorum ben onlara. üç bin yedi yüz kırk dört vuruyor. Ölebilir her an. Arkadaşım tek atar şu an var ya. Arkadaşlar ben orada biraz çılgınlık yaptım. Sanki maçı sattım. Çıkalım. Arkadaşlar girdik oyunumuza. Bu son oyun. Belki biraz uzun olabilir arkadaşlar bu video. Saniyesini de göremiyorum. Başka bir e, arka plan uygulamasını kullan. Ay arka plan demişim arkadaşlar. Ekran kaydı videosunu kullanıyorum. Ne yapıyorsun? Cidden çok merak ettim artık. Neyse ben e, videoyu kapatacağım. Şuna da yazayım. Video yazmışım arkadaşlar.